Çamaşır yıkamak bazen sinir bozucu olabiliyor. Ancak yıkandıktan sonra çamaşırlarınızın kokusu bütün sinirinizi alıyor. Bazıları ise çamaşırları yanlış modda yıkadığından dolayı çamaşırlar mahvolabiliyor. Keşke farklı konular üzerine binlerce kitap varken çamaşırı doğru yıkamak üzerine bir ansiklopedi olsa diyor insan. Genelde herkes kıyafetlerdeki ve etiketlerdeki tavsiyeye göre ayarlar çamaşır makinesinin derecesini. Ancak bazen tavsiye edilen derece yıkamanıza rağmen kıyafetlerinizin tam olarak temizlenmediğini düşünürsünüz. Eğer siz de bu tür bir sorun yaşıyorsanız eski ancak etkili bir yöntemle sorununuzu çözebilirsiniz. Öğreneceğiniz yöntemle bundan sonra kıyafetleriniz hem güzel yıkanacak hem de parlayacak. İşin sırrı beyaz sirke. Kıyafetleriniz üzerinde inanılmaz etkisi var. 1. Kalıcı lekeleri çıkarır. Lekesi çıkmayan kıyafetinizi önce soğuk suda elinizle yıkayın. Daha sonra lekenin üzerine beyaz sirke dökün. Bundan sonra ise kıyafetinizi normal şekilde çamaşır makinesinde yıkayın. Sonucu görünce şaşıracaksınız. 2. Koku giderir. Eğer kıyafetlerinizden sigara veya istenmeyen kokular çıkmıyorsa yumuşatıcı kısmına beyaz sirke dökün. Kıyafetinizde koku kalmayacak. 3. Kıyafetlerinizi ilk haline döndürün. Bazı kıyafetler materyalleri nedeniyle çabuk eskirler. Yine yumuşatıcı kısmına beyaz sirke dökerek kıyafetlerinizi ilk aldığınız hale döndürebilirsiniz. 4. Evcil hayvanların tüylerini çıkarır. Bazen çamaşırlarımızı yıkadığımız halde evde kedi veya köpek besliyorsak onların tüylerinin hala kıyafetlerimizde kaldığını görürüz. Bunun için de yine beyaz sirke kullanabilirsiniz. 5. Koltukaltı lekelerini çıkarır. Bazen yanlış deodorant seçimi nedeniyle koltuk altımızda beyaz lekeler kalabilir. Yumuşatıcı kısmına beyaz sirke dökün ve sonucu kendi gözlerinizle görün. 6. Deterjan kalıntılarını çıkarır. Bazen çamaşırlarımızı yıkadıktan sonra çamaşırların üstünde deterjan izi kalır. Bunun için yumuşatıcı kısmına yarım su bardağı beyaz sirke dökün ve kıyafetlerinizin deterjan kalıntılarından arındığını kendi gözlerinizle görün. 7. Çamaşır makinesini temizler. Bazen istediğiniz kadar mükemmel ve hatasız şekilde kıyafetlerinizi yıkayın. Yine de kıyafetlerinizde tuhaf bir koku kalır. Bunun nedeni ise çamaşır makinenizin kirli olmasıdır. Bunun için de yine beyaz sirke kullanabilirsiniz. Umarız ki beyaz sirkenin oluşturduğu mucizelerden sizler de yararlanabilirsiniz. Tüyoyu arkadaşlarınızla hemen paylaşın. Daha bilmediğiniz birçok doğal şifayı öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.